Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir Fortnite videosundayız. Ve dünkü videomda, yani geçen attığım videoda istediğiniz bir oyun modunu yazın demiştim ve Fall ve Squid Game yazmıştınız. Bugün Squid Game oynayacağız. Bir dakika. Fall Guys gel şuraya. Bu seç. Bu, bu arada arkadaşlar adım Muhu Baba Fingo. Bana istek atıp oynayabilirsiniz. Tüm neredeyse her gün oyundayım. Her gün artık bir video çekeceğim. İstek atın, her zaman kabul ederim. Squid Guys of the Game in Fall Guys. Can you win to Squid Guys Crow? Compete in on canal challenge. Find all the hidden cooks. Bir şey hocam da Fortnite'ın neden yanında R var? Yani E'ye basınca hiçbir şey olmuyor. Aa, sonunda be. Squid Game. Çok sürece bekleniyor. Aa, Fall Guys ne kadar yukarı. Aa, dur yanında bir şey görünüyor. Lan işte. Tuşlar ne çeviriyor? İnşallah edemiyor. Hop. Çift klik açabiliyor muyum? Yok. Ya oyunun ya fiu fiu. Neyse arkadaşlar, oyuncuların on beş saniye kalmış. Şıp şıp su ay var. Uhu. Bak atlama bakayım çok güzel. Oyun başlıyor. <coughs> Bu ne? Bu nasıl? Oyunun başlamasına. Bir de oyunun başlamasına mı bekleyeceğiz bu kadar? Ben burada bekleyeceğim. Buraları keser. Oha, tırmandım. Buraya tırmanabiliyor muyum? Hadi bekleme vakti. Lan. Oo, ne oldu? Ay birisi daha geldi bende merhaba. Adamlar bak biraz. Aa benim. Zıplıyorum. Abi ben içerideyim. Sağ. Buraya gideceğim ben. Ben Hmm, ne gideceğiz? Sarı kapı var. Acaba bir çekilin bak, ben düşüyorum sürekli. Ah.
Ha, açılıyor. Hadi. Hadi tak diye aç işte. Bak hepimiz burada. Gir. Aha girdi. Aa, fotoğraf vakti. Smile. Çek beni kardeş. İkimiz de tak bir çek. Tamam. Oo, Squid Game'in ana yerindeyiz ve bitişe kadar geleceğiz. Hmm. Aa, ben oradan zıplıyorum. Ee, ben o mu bu mu o mu bu mu o mu ben bunu seçiyorum. Ben hep soldan gideceğim. <coughs> Akdeniz. Aha başladı başlıyor. Gir acı, gir içeri, sağ mı sol mu? Sol. İnşallah doğru yerden gidiyoruz. Tek arkamdan gelen birisi yok. Ee, sola gidiyorum buradan. Of hadi bu nasıl bir müzik ya? O ne lan? O, o tuzak kuruyor. Hadi, aha buldum. Aa, hayır düştüm. Ah, bura nere lan? Gelmiştim ama ya. Lan ikinci kere düştüm ben. Bir dakika kaldı. Dur, aa bak bir daha düşüyorum. Hayır kaybedemem. Hayır geçtim. Duracağım acaba. Sadece merdivenlerden yürüyeceğim. kırk yedi saniye kaldı. Lan geldim. Hop. En sonlanacağım hadi. Hadi. Ah. Bitti. Oh düşüyor, düştüm ama ben ilk gelmiştim. Kameralara bakalım. Aha. Kamerayı açtım. Bir daha bakacağım. Aha birisi daha geldi. Düşme. Düşme kenarlarda. Aa. Hayır ya, adam gelmiş o kadar. Onur. Oh çok kısa sürüyor lan, dur. Kamera değiştirme yok mu? Hadi. Kayra on yedi on yedi. Hop Kayra babuş ya geçti. Acaba dışarıda kalsam bir şey olur mu? Dışarı çıkış yapabiliyorlar. Çıkamıyorum dışarı. Aa, aa. Aa şey geldik. Bebeklere geldik. Şu yeşil ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa bu kaç tane silah var orada?
Abi biz oradan çıkacağız. Pembe yerden. <coughs> Aa, arkasını dönmeyecek, uyuyacak. Hmm, bak bu bir sıkıntı. Oh, ya niye hep bana vuruyor bunlar ya? Yemin on dakika. O uçuyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oldu. <laughs> Herkes öldü. Dur. Of. İki kere bir şey yapıyor galiba. Öyle arkadan ses geliyor dın diye. Dur. Hop. Şuraya geçmem lazım. Oo. Aa, nasıl ya? Ya hacı ama bir tek bana yapıyorlar onu bak. Bir tek bunu bana yapıyorlar. Neyse daha bir buçuk dakika var. Ah bak bir daha öldüm. <coughs> Neyse daha bir dakika daha var. Bismillahirrahmanirrahim. Ama doksan dokuz. yüz, yüz, yüzüncü seviye olmama az kalmış. Duracağım hiç risk atmayacağım. Geçtim. Sonunda be. Sonunda. İki saattir şunu geçmeye çalışıyorum. Şu bacağın arasında. Of, geçtim onu. Burada kameralar vardır. Ben kameraları nasıl acaba? Oğlum çık la, ben bakacağım.
Hmm. Sonunda bir yere geçtim şuraya. Birkaç dakikadır şuraya geçmeye çalışıyorum. Bir de eğlendiğin zaman en başa dönüyorsun. En başa dönmüyorsun da oyundan tekrar çık gir yapıyorsun. Aha. Of. Kalp var, yıldırım var, yıldız var. Ee, kalp. Yani, of, kral nasıl duruyor tek başına? Sigma sigma bu. Buran. <coughs> What the hell? Şeker çıkarmayacak mıyız? <coughs> Burada doğru mu gideceğiz? Ama buradan bize bir şeyler falan mı gelecek? Ne oluyor oğlum? Ne açık? Topu mu getirecektik acaba buraya? Bence buraya topu getirecektik. Dur. Kay- kayamıyor muyuz burada? Ne yapıyor? Ah. Oğlum bir çık. Of dur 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 dur. Hop. Ay dur, gidiyor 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 gidiyor. Çık, çıkalım oradan. Hadi. Hadi. Dur dur dur. Of. Hadi ya. Hayır dur. Lan oyun dondu. Bundan süre de yok. Aa, aa bir daha aa, tuttum tuttum dur. Hayır. Oğlum takım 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 çalışması. Of, kafamda top sektiriyor mu? Ya ikimiz olmuyoruz bir çık.
Çekil oradan sen. Çekil. Ne yapıyorsun oğlum? Ha, hadi tamam. Hadi. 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 Bekle dur. Hop. Aa! Lan neredesin? Buraya gel. Ya oraya gideceğiz mi şurada? Lan bu nasıl bir takım arkadaşı ya? Takım çalışması oğlum, takım çalışması. Bak. Ve en son kim yaparsa eğleniyor. Da buna nasıl? Ha, hadi. Gidiyor. Ya! Oğlum gelin lan buraya. Hadi. De. Hadi bu ne, daha biz ilk bölümü bitiremedik. Daha burada bir sürü bölüm var bir de. Oğlum. Atayım gol diyor. Birisi gol atmış, dur. Hadi. Hadi. Lan. Tut vur. Vur, ne yapıyorsun ya? Hacı bak. Bak birisi gol attı bak. Bizim de o topu şu kaleye sokmam. Aa bak birisi de attı. Aa öldük. Yenildik cidden. Hepsi nerede lan? İki dakika. Çok saçmaydı oyunlar. Cam oyunu var. <coughs> Ben oynamam Fall Guys Fall Guys ya. Squid Game, arkadaşlar Squid Game'i oynadık. Yani abici. Ha, ne var ya? Ha? Nerede bizim o şey? Noel Baba? Onun yüzünden eğlendik zaten. Neyse arkadaşlar çıkalım şuradan da ben bir daha Squid Game oynamayacağım. Evet çok saçma, Squid Game'de top götürme diye bir oyun yok. Bari kurabiye oyunu yapsaydınız o daha güzeldi. Halay çekmek klik şeyine göre.
Neyse arkadaşlar, bir Fortnite bölümünün daha sonuna geldik. Evet, tekrar dediğiniz gibi Fortnite'de oynayabileceğimiz bir sürü oyun ve oyun modu var. Bir sonraki videoda hangi oyun modunu oynayacağımızı söyle, hangi hangi oyun modunuz hangi oyun modunu oynayabileceğimi yorumlara yazın. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki Fortnite videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.